elli altı güncel.
Yukarıya, yukarıya doğru geçişini sağlıyor şu anda. Sola doğru bir turn aldık. En üst sokakta izleri en üstündeki taraftan ilerleyişini sürdürüyorlar. Offroad'a döndüler bir anda. Offroad'a tekrardan yola bağlandılar. Araç hala elli iki kişi olarak gözüküyor. Tekli birinin ihtar veremeyeceğim ihtimale yaklaşınca.
Ben de bölgeye yaklaşıyorum.
Binaların arasına devam ediyoruz aşağıya doğru şu anda. Tekrardan yukarıya doğru bir çıkış başladı. Sağa doğru bir turn aldık. Bu offroad yapıyor fazlasıyla.
H S alındı mı at yönetimi?
on beş noktadan ayrıldım.
Ben efendim anlamadım.
U dönüşü attı şu anda.
User left your channel.
H S
Bir birimle karşı karşıya gelecekler.
H S olumlu mu?
H S O benim zaten.
H S O var zaten yirmi bir yirmi bir.
Ha, anlaşıldı, tamam.
Şu an şehre doğru tekrardan dönüyoruz. Vinewood'dan aşağıya doğru ilerleyişi sürdürüyor.
Ona ölümcül ihtarını vermeye çalışın. Ölümcül ihtarını verdiği gibi te- tekerleklerini alabilirsiniz.
İleride sağa doğru bir turn aldı. Derken ufak kaza gerçekleştirdi. Şu an durdu. Tekrar devam ediyor. Bir kiliseye doğru. Life Invader binasına doğru ilerliyoruz. Birazdan gerimizde bırakırız Life Invader binasını. Olumlu bırakıldı. Ters şeritten hızlı bir şekilde aracını sürüyor şu an. Yolun sonunda sağa doğru bir turn aldı. Tekrardan sağa doğru bir turn aldı. Benzinliğe doğru ilerliyor. Kıyafetçi yanındaki.
Yetişebiliyor musun ona?
Geçiyorum. Kıyafetçiyi gerisinde bıraktı.
Şu anda P I T izniniz var. Atabilirsiniz P I T.
Ufak bir kaza gerçekleştirdim. Mezarlığı gerisinde bıraktı. Yol aşağısına doğru iniyor.
P I T atın ama box almayın. E, slash şüphesi bulunuyor. Çatışma bölgesinde değil araç.
Yoldan aşağıya doğru iniyor şu anda. Kuzeybatı tarafında.
Tek kişi var, doğru muyum araçta?
Araçta iki kişiler.
Tamam. Benim zamanımda iki tekti.
Tekrardan mezarlığı geçtiler. Mezarlığı gerisinde bıraktılar. Richmond Otel'in bir alt sokağından kilisenin bulunduğu yola doğru ilerliyorlar. Sola doğru bir turn alıp kiliseye yöneliyorlar şu anda. Kilisenin önünden geçecekler birazdan. Evet, o kiliseyi gerisinde bıraktı. Hala ilerleyişi devam ediyorlar. Derken yukarı doğru bir turn almışlar. elli altıya göre veriyorum bu arada, görüşüm yok.
Anlaşıldı.
Tekrardan Vinewood tarafına bağlanmışlar. Evlerin arasına doğru yukarı gidiyorlar.
İsterseniz yanına bir memur vereyim.
O söyleyecektim onu şimdi. Hemen yanında birim var ama.
Tamam, durabilirsin şu an. Geliyor hemen arkandayım. Gördüm.
Geçeyim mi ben de tekerleği?
Santiago sen atla. Santiago. Anladım, bize geliyoruz. Örümcek ihtarını ver Santiago, direkt hazırla onu.
Pardon.
Sorun yok, devam.
Şu an sabit araçtan ben yok. Terk ediliyor ufaktan.
Evet, evet, olumlu olumlu olumlu. Bir süredir sabit. Şu an harekete geçti. Doğu yönünde ilerleyişini sürdürüyor. Şu anda Vinewood Hills'teyiz. Offroad'a çıktı.
Birisini bırakmış.
Oo, kaza. Araç ters döndü.
Onlarınki mi sizinki mi? Tamam, sizinki.
Onlar birini
Onların aracı.
Ölümcülü ver direkt, ölümcülü
bırakmış.
Şimdi
Zanlı araç, zanlı araç.
ver.
Cumaydı.
Verdim ölümcül biri.
Tamamdır, direkt tekerleklerini al. Ölümcülü verdiğini onaylıyorsan.
Alıyorum tekerleği.
on elli altıyı kestim.
Sola doğru bir turn almış şu anda.
Bir tane ölümcül verdim. Alayım mı tekerleği?
Şehir dışına doğru gidiyor. Bir kaza
Gerek yok. Bir tane verdiysen tamam, yeterli.
on elli altıya devam edelim mi?
kaza gerçekleştirdi.
Yok, gerek yok.
Anlaşıldı.
İstersen kesin olması için bir tane daha ver.
Tamamdır.
Santiago. Ölümcül için.
İkiyi verdim. Üçü de vereyim tam olsun. Bir dakika.
elli altı tekrar devralsan çok iyi olur. Tere.
Destek sinyalinin hemen önünde şu an. Ya araç yoldan devam ediyoruz. Herhangi bir dönüş yapmadı. Offroad doğru bir kaza gerçekleştirdi şu anda. Ağaçta takılı kaldı sanırım.
Üçü de aldı. Alıyorum tekerleği.
elli altı güncel.
Al al tekerleklerini al durmazsa. Sanırım burada sıkıştı.
Durdu şu an ya. Durdu durdu. Araçtan inip kontrol kaçarsa sıkalım mı?
Motor kapatmasını söyler misin? Evet, sıkın.
Ateş bizden mi?
Olumsuz. Kim, biri mi sıktı?
Ben yanlış duydum galiba, sorun yok.
Bu inmiyor ya.
Önce andan alacağız bu arada adamı. Patrika sana zahmet şu ışığı kapatır mısın? Çok gözüm alıyor.
Pursuit'le ilgili olarak on yirmi bir ne?
Ya bu herhalde şey diyor. Bana yaklaşın beni kurtarın diyor bu herhalde.
Şu an motorunu hala kapatmıyor ya.
Sabit mi?
Evet evet sabit şu anda, adam sıkıştı.
Anlaşıldı.
Ben motorunu aracı pasife çekelim önce. Sadece aracı. Dikkat aman.
Tekerlerini alayım mı?
Yok, aracı pasife çek, sonra adama yaklaşacağız. Adam çıktı. Devam ederse tamam. Devam ederse pasife çekin adamı.
Devam ederse direkt adamı mı pasife çekiyoruz?
Cross'a dikkat. Crossfire, crossfire, crossfire.
Evet sık sık sık. Tam pasif pasif.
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 Pasif ama araç devam ediyor ya, onu bir gidiyorum ben.
Pasif araç.
Beni de al. Beni de.
Ara, aracı elli altı yapsanıza bulamazsa.
Yok, şu an yukarı doğru ilerliyor araç.
Yukarı doğru derken
Şahıs nerede? Şahıs buldunuz mu?
Yukarı, şu an daha doğru ilerliyor araç. Dağı geçti. Araba kendi kendine gidiyor.
Şahıs nerede tam olarak?
Aracın içinde.
arabanın içinde.
Tam aracı elli altı yapsanız da biz de bulsak.
Destek sinyalinde araç gelirseniz.
Alıyorum tekerlerini. Aa lan yola bak.
Arabayı direkt pasife çekin. Durmuyorsa.
Ateş ne için?
Aracı pasife çekmek için.
Aracı pasife çekmek için ilerliyor.
Anlaşıldı.
Tamam, araç durdu. Gelebilirsiniz destek sinyaline.
Aslında oraya diğer size araç başka diğer birimler çıkmasa daha iyi olur ya. S U V araç olan varsa çıksın.
Biz buna
otuz beş adım siz çıkabilirsiniz.
biz bunu alamayız yani. Ya.
Adamın bu direnmekten suçunu açayım ben, siz bana şeyini söyleyin. Vatandaşlığını.
Vatandaşlığını söyleyelim hemen.
Bu, bu
Bu arada otuz beş adım
Bir saniye.
hatta şu an taktiksel var mı yoksa biz bu adamı gidip alalım?
yok, olumsuz. Tehditsel yok. Sen şeyin mukavemet suçunu açtın mı aranmasını? otuz beş adım.
Aranmasını onun açamadım daha çünkü buraya yöneldik.
Onun için memur bekliyor. Onu açsan daha iyi olur.
Tamamdır. Bir de.
Ee, şahıs vatandaşlığı hakkında bilgi yok bu arada.
Şu adamı alalım.
O adam için demiyorum ya. Bundan öncekine.
Ha, anladım.
Ben de şu memuru arayayım da. O sırada ben diğer plakayı vereceğim. Hemen bakıyorum. O adamın ismi Noah Riveria mı?
Maskeyi çıkartan.
Tamamdır. Tamam mıdır? Üstte durum ne? Araç temiz mi adam?
Araç.